kırdın ha? Aman ha? Aha bak ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Aferin size, aferin size. Oh! Ma! Gebereceğim, gebereceğim. Ama ne kodumun orospusu? Bağım başıma gelene. işte her anasından çıkan bel arabaya binirse bel olur işte. Ya